Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere instagram takipçi hilesi yapmayı göstereceğim. Bu siteyle isterseniz ücretli olarak, isterseniz de ücretsiz olarak instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Onun dışında bu videomuzda üç kişiye bin takipçi hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı adınızı bırakmanız. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, takipçi göndereceğimiz hesabın şu anda beş bin altı yüz kırk sekiz takipçisi var. Takipçilerimizi medyapaneli nokta com üzerinden göndereceğiz. Bu sitenin linkini yorumlar ve açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Linke tıkladıktan sonra siteye giriyorsunuz ve buradaki kayıt ol butonuna girip bu kısımları kendinize göre dolduruyorsunuz ve kayıt ol diyerek siteye bir kayıt işlemi yapıyorsunuz. Üyelik oluşturuyorsunuz. Sonrasında da oluşturduğunuz üyelik bilgileriyle buraya giriyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifre yazıyorsunuz. Yani kayıt ol kısmına yazdığınız bilgilerle giriyorsunuz. Instagram bilgilerinizi kesinlikle girmiyorsunuz. Sonra giriş yap diyoruz ve hesabımıza giriş sağlıyoruz. Buradan kategori butonuna tıkladığımızda buradan Instagram hizmetlerini görüyoruz. Yabancı takipçi, Türk takipçi, yabancı beğeni, video izlenme, Türk beğeni, hikaye izlenme gibi birçok Instagram hizmeti var. Hatta sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord gibi daha saymadığım birçok platform içinde hesaplarınıza hizmet alabiliyorsunuz. Ben buradan yabancı takipçiye girdim ve servis butonuna tıkladığımızda buradan yedi gün, otuz gün ve üç yüz altmış beş gün garantili servisler var. Sağ tarafta da bin adet fiyatlar var. Tabii şu an size ücretli yöntemi gösteriyorum. Ücretsiz yöntemi de hemen birazdan size göstereceğim. Şimdi ücretli yöntemiyle nasıl takipçi gönderebileceğinizi göstermek istiyorum. Direkt buradan almak istediğiniz servisi seçiyorsunuz. Sağ tarafta hızları ve telafi süreleri yazıyor. Ben en üstteki servisi seçtim. Link kısmına arkadaşlar bize kullanıcı adı veya profil linkinizi girin demiş. Buraya direkt giriyorum ve Instagram kullanıcı adımı bu şekilde kopyalayıp link kısmına giriyorum arkadaşlar. Miktar kısmına ise ben iki yüz elli takipçi göndereceğim için buraya iki yüz elli yazdım ve siparişi ver diyerek siparişimi oluşturdum. Siparişler sayfasından da bu şekilde siparişinizi ve durumunu görebiliyorsunuz. Şimdi ise ücretsiz yöntemi hızlıca yapalım. Yeni sipariş kısmına girdik. Kategori kısmından en aşağıya indiğimizde burada üyelerimize özel ücretsiz servisler var. Bu kategoriye giriyoruz. Servislerde ise ücretsiz Instagram takipçi beğeni ve izlenme gönderebiliyorsunuz. Ben buradan takipçiyi seçtim. Aynı şekilde kullanıcı adımı girdim. Miktar kısmına ise en fazla on adet girebiliyoruz. Siparişi ver dedim. Bu şekilde ücretsiz siparişimizde sıfır T L şeklinde oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi bakiye yüklemeyi hızlıca size göstereceğim. Daha sonra da hesabımıza bakalım. Buradan bakiye yükle kısmına giriyoruz arkadaşlar ve ödeme yöntemleri kısmından dilerseniz kredi banka kartıyla, dilerseniz de havale E F T ile, Paytr güvencesiyle üç D güvenilir olarak bakiyelerinizi yükleyebiliyorsunuz. Direkt mesela kredi banka kartıyla yüklemek istediğinizde bu yöntemi seçiyorsunuz. Yüklemek istediğiniz tutarı yazıp güvenli ödeme yap diyerek direkt kart bilgilerinizi girip ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Veya buradan banka hesapları kısmından dilerseniz Papara'ya veya I B A N'a para gönderip ödeme bildirimi yap diyerek bu şekilde de bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Ayrıca destek kısmına geldiğimizde buradan herhangi bir sorun yaşarsanız veya sormak istediğiniz bir şey olursa destek talebi oluşturabilirsiniz. Veya buradaki WhatsApp butonuna tıklayıp WhatsApp hattıyla iletişime geçebilir veya altındaki Destek hattı işaretine tıklayarak canlı destekle de iletişime geçebilirsiniz. Yani sitede gördüğünüz gibi üç dört tane destek sistemi var. O nedenle hiçbir şekilde problem yaşamadan siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Son zamanlarda da Instagram'ın yaptığı güncelleme nedeniyle birçok servis çalışmıyor arkadaşlar. Birçok C M N panelde servisler ya çalışmıyor ya da çok yavaş gönderiyor. Buradaki servislerin tamamı güncelleme özel, gördüğünüz gibi hepsi hızlı bir şekilde ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ayrıca siparişlerimiz de yükleniyor durumuna alınmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz de o arada hesabımıza, postlarımıza bir beğeni gönderelim. Bakın bu postumuzun şu anda iki bin üç yüz otuz yedi, bu arada bildirimler gelmeye başladı. iki bin üç yüz pardon iki bin iki yüz otuz yedi beğenisi var. Şimdi gönderimizin linkini kopyaladık. Buradan servisler kısmına girdik. Buradan kategori kısmından da yabancı beğeni seçtim. Siz Türk de alabilirsiniz. Buradan istediğiniz servisi seçiyorsunuz. Ben bu üç buçuk T L olan servisi seçtim. Link kısmına gönderi linkini yazdım. Miktara ise beş yüz yazıyorum. Ve bir nokta yetmiş beş T L'ye beş yüz beğenimizi alıyoruz. Bakın videoyu hiçbir şekilde durdurmuyorum. Sayfayı yeniliyorum ve anında beğenilerimiz çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi gönderildi arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hem beğeni hem takipçi hesabınıza gönderebilirsiniz. Takipçi sayımız da en son beş bin dört yüz kırk sekizdi. Sayfayı yeniliyorum ve beş bin sekiz yüz otuz iki oldu. Her sayfayı yenilediğimde zaten takipçiler hesabımıza düşüyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hem takipçi hem de beğeni sayılarınızı arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.